Abi çok saçma bir şey yaşadım ben. Şimdi e, ben normalde böyle fal falan çok inanmam, tamam mı? E, ama ben çok öyle astroloji falan da çok inanmam. Daha doğrusu hani eğlencesine hepsine parmak atarım ama hiçbirine inanmam. Dolayısıyla bu aile dizimi olayları falan da bana biraz böyle saçma geliyordu. Bana ya bana biraz <laughs> bana biraz şey gibi geliyor şimdi, çok bunlar pahalı da şeyler, tamam mı? Bunu açtıracaksan bin bin beş yüz lira vereceksin. E şimdi benim cebimden de bin beş yüz lira çıkınca ben hani o günün sonunda enayi olduğumu düşünmek istemeyeceğim için e, o dizim sanki bana faydalı geliyormuştur gibi düşünüyorum. Hani biri dizim açtırıyorsa tabii ki onu över çünkü ona o kadar para vermiştir. O da enayi olduğunu düşünmek istemez gibi bir düşüncem olduğu için de çok fazla böyle bunlardan sonuç alan insanları da ciddiye almıyordum yani. Çok gerildim, farkında mısınız böyle iki saattir? <laughs> Hayırdır yani. Denk geldi, ben bir e, ablam var, onun videolarını montajlıyorum. O da aile dizimi kolaylaştırıcısı. Ben de sordum, hani merak ettim abla nasıl oluyor falan o işler diye. O da hemen beni çağırdı. Akşam dedi dizim var, istersen hani seyirci olarak gel dedi bana. Ay bir kalkayım yerimden. Ben de dedim ki okey, bu akşam sendeyim. Abi sonra bu dizim şimdi online yapılıyor, tamam mı? Ben de çok merak ettim. Şeyi merak ettim, hani ne oluyor içeride tam olarak dizide falan, çünkü şey oluyor, Zeytin Ağacı'nı izlediyseniz bilirsiniz oradan. İşte kadını oraya çıkarıyorlar falan. Kadın önce saçmalamayın falan yapıyor, sonra <laughs> beynine bir şimşek çakıyor, böyle hemen bir şeyler görüyor falan. Acaba hani öyle mi olacak falan. Ondan sonra abi ben girdim işte. Şimdi olayı da çok hatırlamıyorum ya, o kadar şey yapmadım, inanmıyordum ya, bir de izliyordum sadece ne olacak falan diye. Bekliyorum, sonra kadının böyle harita gibi bir şeyine baktılar, yıldız haritasına. Ondan sonra kadına dediler ki işte senin haritana göre sen zaten işte şuna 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 şunlara meyilli bir insansın. Kadın dedi ki evet doğru. Şimdi dediler işte on iki tane gezegen seçeceksin bize. Beni de yalan olmasın Akrep Satürn mü seçti? Öyle bir şey seçti beni. Ben de dedim ki ben ilk defa katılıyorum. Hani ben <laughs> yapmasam falan olur, sorun olmaz yap dediler. İyi dedim, madem kadın da beni seçmiş, hani kalbi kırılmasın, gönlü hoş olsun. O kadar para vermiş yani, bir de seçtiği kişi ona diyor ki ben ilk defa katıldım, rezil olmayalım diye. Dedim ki tamam. <laughs> Sonra ben işte seçildim, bekliyorum. Diğerleri de seçildi. Kadın e, evlenmiş, eşi ölmüş. Çocuğu seksen günlükken tekrar evlenmiş, bir şeyler olmuş falan. Niye dizim açtırıyordu onu da unuttum. Şimdi ben çok olayla alakam olmadığı için sadece şöyle şaşırdığım kısmını anlatacağım size. Kadın beni seçtikten sonra, şimdi ben kadını tanımam etmem bilmem, benim için normal bir kadındı.
Abi kadın beni seçti ya, kadın bana bir batmaya başladı. Bunlar böyle kendi aralarında konuşuyorlar. Ben de kadına kilitlendim, kadını izliyorum, tamam mı? Böyle bir meymenetsiz geliyor falan bana. Abi sonra işte kadın yaşadığı olaylardan bahsediyor. Kocasından bahsediyor, annesinden bahsediyor, anneannesinden bahsediyor. Anneannesinin onu annesi gibi gördüğünü falan anlatıyor. Annesi bunu bırakmış, anneannesine gitmiş. Bu anneannesiyle yaşamış. Anneannesi bunu yurttan alırmış, evinde kalırlarmış hafta sonları falan. Abi bunları bu kadın anlattıkça ben çıldırıyorum, tamam mı? Ben de o ara şey, bana ne oluyor? Alandaki enerjiden dolayı böyle oluyor. Enerji bana işte sordular en son ama ben böyle duruyorum. Hani Hatice senin düşüncen nedir diye. Ben dedim ki bu amını siktiğimin karı, öyle, öyle demedim tabii ki de. Bu dedim abla dedim neden hani annesinden bahsetti, anneannesinden bahsetti, amcaoğlunun dadısının dadısından. Lan senin dedim bir çocuğun var, niye çocuğundan bahsetmiyorsun hanımefendi dedim. Ben de işte ilk dizimim olduğu için çok da hani şeyim, her şeyi hani aklıma gelen her şeyi söyleyebilsem kadının ağzına sıçardım. Kibar olmaya çalışıyorum falan. Bana dediler ki ne hissettiğini söyle. Hani bir şey söylemene gerek yok. Ben dedim ki kadın beni seçtiğinden beri nefret ediyorum ondan. Daraldım, bunu aldım, ağzına bir tane çarpasım geliyor falan. Bu hikayede dedim, bu olayda yani bu kadının hiç çocuğundan bahsedilmemesi dedim benim sinirime dokunuyor yani. Kadın dedi ki ben oğlumla dedi arkadaş gibiyimdir. İşte oğlumla biz her şeyimizi paylaşırız. Ee, asla düşündüğün gibi değil. Ben hani çocuğunu önemsemediğini falan iddia ettim. O da asla bunun öyle benim düşündüğüm gibi olmadığını söyledi. Ondan sonra ben dedim ki buna, ben dedim ki ulan dedim çocuğunla dedim arkadaş gibi olmak dedim ebeveyn gibi olmak mıdır dedim, geri zekalı. Arkadaş dedim okulda bu çocuğun dünyalar kadar arkadaşı var. Sen dedim bu çocuğa ebeveyn olman lazım yani. Niye arkadaş oluyorsun? Abi sonra dedi ki ben zaten onu işte en güzel yurtlara veriyorum. Ama bir de adam kadın bak sinirimde konuşamadım. Kadın bir de çocuğun dört yaşından beri yurtlara veriyormuş. Ulan Keko sen de yurtlarda büyümüşsün. İşte bak insanların aile dizimi ya ne kadar önemli, görüyor musun? Meğersem kadını da annesi yurtlara vermiş ya, anneannesi buna sahip çıkmış. Meğersem bu kadın da çocuğuna anneannesi onu hani yurttan alıp e, eğlendirirdi sonra yine yurda bırakırdı ya. Aa, çocuğuna anneannesi gibi davranıyor. Çünkü annelik nasıl yapılır bilmiyor. İşte bunu kabul etmedi falan bu kadın. Sonra ben başladım ağlamaya. Dediler ki özür dileyeceksin şeyden, Hatice'den. Ben de özür dilerim. Ben çünkü o ara onun oğluydum dizimde. Bir anda ben kadının oğluna dönüştüm dizimde. Sonra kadın benden özür diliyor. Bana da dediler ki işte sen de diyeceksin ki anne işte senin suçun değildi falan. Ama ben başladım feryat figan ağlamaya işte. Kadın da böyle biraz kötü oldu falan. Hala diyorduk yo ben çocuğumla gayet iyiyim falan diyordu. Abi yani anlayana sivrisinek saz, anlamayana sazı soksan az. Yani sen ne kadar böyle algılarını, beynini, kulaklarını kapatırsan, sen dizimde açtırsan, tarotta baktırsan, astroloji, o bu kahvesi kurtarmaz yani. Sen önce bu gözlerini bir açman lazım. Neyse. Bunu ben niye anlattım? <laughs> Niye anlattım ben? Neye bağlayacaktım? Şimdi hatırladım. <laughs> Kadın şimdi on iki tane gezegen seçti ya.
Ee, bir tanesi kadının annesi oldu, bir tanesi anneannesi oldu, işte biri oğlu oldu, o bendim falan. Abi o kadar saçma ki şimdi orada yirmi beş kişi var, belki otuz kişi var, hatırlamıyorum. Kadın bunların hiçbirini görmemiş, tanımaz bilmez. Sadece kameralardan görüyor bize. Ama öyle insanlar seçmiş ki mesela kadının annesinin eşi işte o küçükken ölmüş. Dizimde annesi yerine seçtiği kadının eşi de çocuğu küçükken ölmüş. Benim çocuğu yerine seçti biliyorsunuz, çocuğun babası da küçükken ölmüş seksen günlükken. Benim de babam ben bir buçuk yaşındayken öldü. Bir tane kadın seçti anneannesi yerine. Anneannesi kadının yeni ölmüş ve anneannesine aşırı düşkünmüş. Yani çok saçma bir şekilde kadın e, bu insanları seçerken o insanlarla alakalı ortak bir şeyler vardı. Yani ben bunu anlamlandıramadım ve ondan sonra e, <laughs> nasıl diyeyim, biraz dumur oldum yani. Şimdi ben dizim yaptıran biri değilim. Buna para vermedim hiç. Böyle şeylere çok inanan biri de değilim. O yüzden e, objektif yorum yapabileceğimi düşünüyorum. Şimdi bir olay üzerinden bütün aile bireylerini, onlar hakkında hiçbir fikri olmayan on on beş kişiye yüklüyorsun. Ve bir anda e, sadece o kişinin problemine odaklanıyor yirmi kişi. Yani dolayısıyla ortada yirmi ayrı beyin var, yirmi farklı fikir var. Yani o yüzden böyle alan gibi bir şey varsa ve enerjiler orada toplanıyorsa okey. Ama toplanmıyorsa da okey, yine bu çalışan bir şey. Çünkü ortada yirmi kişinin farklı fikri var ve yirmi kişi tek bir saçma olayı tartışıyor yani. Yani saçma derken normalde birini anlatsan seni dinlemeyecekler ama dinliyorlar seni ve mantıklı yorum yapıyorlar sana ve bir şekilde çözüyor sorununu ya.